Mühim bir şey yok. Bir sağlık haberiyle noktayı koyalım madem. Hem biraz kendimize geliriz belki. Diyor ki uzmanlar, sağlık doğada. Her hastalığın şifası doğada. Yeter ki doğru bitkileri doğru şekilde kullanalım. Zencefil çok faydalı bir e, bitki ve o zencefilin çayı da kışa, kışın hastalıklarına birebir diyorlar. Bir çay görüntüsü belki bizi biraz ferahlatır.
Bitki çayları gerçekten tedavi edici değil ama tedaviye yardımcı bu konuda.
Sonbaharı hatta kışı iyiden iyiye hissetmeye başladık. Hava sıcaklıkları düşünce de grip, nezle, soğuk algınlığı kapımızı çalmaya başladı. Uzmanlar mevsim geçişlerinde hastalıklardan korunmak için bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Bu durumda da bitkilere büyük iş düşüyor. İşte bugün de meyan köklü, zencefilli kış çayı yapacağız.
Bu kış çayımız için e, ada çayı, papatya e, ve ıhlamurdan oluşan bir karışık bitki çayımız var. Karanfilimiz, kök zencefilimiz, kuş, kurutulmuş meyvelerimiz, kuşburnumuz var, e, meyan kökümüz var, tarçın çubuğumuz var ve biraz daha taze, fresh aroma vermesi için taze limon ve taze elmamız var. Tatlanmasını isteyenler ve tatlı sevenler için esmer şeker ya da bal öneriyoruz.
Peki nasıl yapacağız? Burada suyumuz kaynamaya başladı.
Suyumuz kaynadı. Her üründen beşer onar gram tarçın çubuğumuzu ilave ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz özel bitki karışımımızı ilave ediyoruz. Kurutulmuş meyvelerimiz, kuşburnu, portakal olarak ilave ediyoruz. Kırmış olduğumuz kök zencefilimiz, beş altı adet karanfilimiz ve meyan kökümüz olmazsa olmazımız ve taze olarak doğramış olduğumuz meyvelerimizi atıp ahşap ya da bambu kaşığımızla karıştırıyoruz. Bunu e, evlerinde bakır ya da porselen demliklerde de demleyebilirler. Saatlerce demlemelerine gerek yok çünkü saatlerce demlendikten sonra zencefil ve diğer baharatlar acımtırak tatlar bırakmaya başlıyor. Ürünüm demleniyor şu anda. Bütün aromasını, e, bitkilerimizin ve meyvelerimizin karakteristik özelliklerini bırakıyor. O sırada bardağımıza da limon ve elma dilimi, nane yaprağı da atabiliriz. Bardağımıza tatlılık katması için balımızı ilave ediyoruz. Çayımız demlendi, süzüldü.
Çok da güzel bir rengi oldu çayımız.
Tabii kokusu, rengi itibariyle çok doğal bir çay. Çayımız servise hazır.
Soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak, bünyemizi de güçlendirecek kış çayımız, meyan köklü zencefilli kış çayımız hazır. Tarifi bizden, yapması sizden. Arzu Elik Yapan Poyrazoğlu, Türkiye'nin Sabah Haberleri, İstanbul.
Gidip böyle